Mehmet Özcan, Sabah Gazetesi. Hocam, e, alınan kötü sonuçlardan sonra sorumlu benim açıklaması yapmıştınız. Turnuvayı da başarısız bir e, neticeyle tamamlıyoruz. İstifa etmeyi düşünüyor musunuz? Önümüzde bir Dünya Kupası süreci var. Bu soruyu sormak zorundayım. Tekrar geçmiş olsun.
Az evvel de sordu arkadaş zaten. Ee, yani bizim öyle bir şu andaki düşüncem istifade etmemek değil. Şu anda işimizi yaptık. Buradan çıkmak. Maçtan önce gelirken bizi Dünya Kupası finaline götürüyordunuz. Şimdi nasıl gidersiniz diye düşünüyorsunuz. Zaten böyle yaptığım için sıkıntı var yani Türkiye'de. Tabii bunun hesabı yapılır ama bu hesabı size değil yönetime verilir veya kamuoyuna verilir. Ama yönetim, taraftar e, içerisinde bunu kullanarak, değerlendirerek sizin e, bir planı yapmanızı ben doğru bulmam yani. Ama fikir olarak sorulur. E, yetkili olduğum için sorumlu olduğumu söylüyorum. E, herkes sorumlu, e, medyada sorumlu, e, ne bileyim işte e, yönetimde sorumlu, oyuncuda sorumlu, personelde sorumlu, iş yapıyoruz çünkü. Ama takımın başarı başarısızlığında sorumluluğu üzerine almak her zaman benim almam gereken, bunu da söylüyorum. Ama bunun karşılığı istifa mıdır, iş yapmak mıdır, işi bırakıp kaçmak mıdır, yoksa çalışmak mıdır? Onu e, siz daha iyi takdir edersiniz.